Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlere <clears throat> başlangıç menüsünü nasıl arka planı değiştirir onu göstereceğim. Şimdi ilk önce buradaki ara kısmına gelip başlangıçta arka planı ve renkleri değiştirin diye bir yer var. Buraya tıklıyoruz. Burada böyle karşınıza her şey, mesela bu var, bu var, bu var, baştan başa bu var, <clears throat> bu var, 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 bu var. Arkadaşlar bu var, bu var, bu var, bu var, bu var. Bir de masaüstü ne? Ben bunu seçeceğim, bayağı güzelmiş. Böyle bakın kaç dakika olmuş hatta. Ya 1.18'lik video yani bu kadar diyeyim. Ben teşekkürler. İyi günler, iyi seyirler. Abone olmayı unutmayın.